Biz bunu nasıl fark ettik? Mustafa 5 ayına kadar çok normal bir çocuktu yani. Gelişimi, gidişatı, ayları, günleri çok kolay ve basit geçen bir çocuktu. Fakat 5 ayından sonra Mustafa'nın hareket sistemi, motorları, nöronları yavaşlamaya başladı. Destekli ya da desteksiz hiçbir şekilde oturup başını sabit tutamıyordu. Ayakları basmıyordu. Kucağımızda taytay yaptırdığımızda ayaklar kesinlikle basmıyordu. Bunun akabinde birçok doktora götürdük biz Antalya'da. Fakat bir de Mustafa'nın akciğerlerinde çok hırıldamalar vardı. Her götürdüğümüz doktor işte erken dünyaya geldi, kilosunu tamamlamadı, yoğun bakımda yattı diyerekten bunlara bağlıyorlardı. Bir de bronşit oldu diyorlardı. Yani akciğer filmi çekiliyordu. Tamam, bu çocukta bronşit var. Hemen buhar makinesini, ilaçları verip bizi gönderiyorlardı. En son baktık ki olacak gibi değil, çocuk daha daha kötü olmaya başladı. Her geçen gün daha kötüye gidiyor. Düzelmiyor yani ilaçlarla. Gene Antalya Meydan'da özel bir hastaneye götürdük. Orada bir çocuk doktoru bayan bunun iyi bir hastalık olmadığını, bunun ya üniversiteye ya da gene başka bir özel hastanede aynı doktorun görev yaptığını, o şekilde oraya götürmem gerektiğini söyledi. Biz götürdük. Doktor daha zaten kucağımızdan alır almaz SMA olduğunu bildi. 11. ayının sonunda bize tam teşhis kondu smatip1 diye. Biz 2,5 yıldır mücadele ediyoruz Mustafa'yı yaşatmak için ama bu bizim tek başımıza verdiğimiz bir mücadele yetmiyor yani. Çünkü Türkiye'de hali hazırda almış olduğumuz bir ilaç var ama fakat bu ilaç sürekli kriterlere takılıyor. Yani çocuğun fiziksel hareketinde en ufacık bir aksama olduğu takdirde ilaç verilmiyor, kesiliyor. Şu anda da bizim ilacımız kesildi ve biz bu ilacı almak için mücadele ediyoruz. 3 aya yakındır makineye bağlı olmadığı halde, bakanlık ilacı onayladığı halde İbn Sina Ankara'da ilaç makineye bağlıdır, verilemez artık diye kesildi. Şu anda ben tekrardan bugün evraklarımı göndereceğim. Tekrar telefon açacağız. Bakalım artık ne olacak. Orası da bir meçhul. Yani bizim hayatımız şu anda yurt dışındaki ilaca bağlı. Bizim hayatımız bu yurt dışındaki ilaç. Eğer bu ilacı alırsa benim çocuğum kurtulacak. Çünkü %95 Mustafa gibi hiç hareket edemeyen, kolunu dahi kaldıramayan, ki benim çocuğum çok daha iyi durumda onlara göre. Kolunu dahi kaldıramayan bir çocuk şu anda yürüyor. Desteksiz yürüyor, yemek yiyor, boğazındaki delik kapandı. Yani biz bunu zaten ekseriyeten karnındaki beslenme tüpü ve boğazındaki delik kapansın, normal bir çocuk gibi hayatını idame ettirsin diye istiyoruz. Hani yürümeyecek mi? Yürümesin. Ben ona bacak olacağım. Ben ona kol olurum. Ben ona göz olurum. Olurum, her şey olurum. Ömrümün yettiği yere kadar sırtımda taşırım. Ama yeter ki şu boğazındaki delik kapansın. Şu yaptığımız aspire çubukları çocuğun akciğerlerine kadar iniyor. Zarar veriyor. Çok baskıladık mı kanama yapıyor. Bunlardan kurtulsun istiyorum.
Bir kampanya başlattık. 5 aydır biz bu kampanyayı bir türlü ilerletemiyoruz. İlerletememizin sebebi sosyal medyada çıkan haberler, gündemde olan işte devletimizin bizim verdiğimiz ilaç %100 iyileştiriyor. Kampanyalara inanmayın, asılsızdır, dolandırıcıdır diye kullanılan bu cümleler bizi birçok aileyi hırsız, dolandırıcı yerine koydu. Ki bunun sıkıntısını hala bugün bile yaşıyorum ben. Bunların bitmesini, kalkmasını istiyorum. Ya evet, biz bu ilacı istiyoruz ama Türkiye'ye gelebiliyorsa Türkiye'ye gelsin. Yani biz kendi doktorlarımıza, kendi hekimlerimize tedavi olalım. Ama olmuyorsa da bize izin versinler. İzin de vermiyorlar. Valiliğe başvuruyoruz, red kararı veriyorlar sürekli. Bağış kampanyası için red kararı veriyorlar. Tekrar başvurduk. Şu anda evraklar bakanlığa gitti. Bakanlıktan gene red gelecek. Bu sefer adli mercileri meşgul edeceğiz. Yani mahkemeye vereceğiz. 3-4 ay mahkeme süreci ama benim çocuğumun kaybedecek zamanı kalmadı. Her geçen gün daha kötüye gidiyor. Zolgensma tedavisinde bir kilo kriteri var. 13,5 kiloyu geçtiğiniz takdirde kesinlikle bu tedaviyi yapmıyorlar. Ve şu anda Mustafa 12 kilo. Son 1,5 kilosu kaldı. Yani bu 1,5 kiloyu tamamlamadan bu tedaviyi alması gerekiyor. Ve biz şu şişeleri günde 7 tane içmesi gerekiyorken Mustafa şu anda 3 tane içiyor. Bir çocuk için 7 tanesi bile azken Mustafa'ya düşünün artık ben 7 tane içiriyorum. Çünkü niçin? Kilo alıyor. Çok hızlı kilo alıyor. Ve tedavi hakkını kaybetmesin. Yaşaması için son şansı bu. Yani Türkiye'de elimizden geleni yapamıyoruz. Olmuyor. Biz medikal malzemelerimizi bile alamıyoruz. Yani çalıştığımız 2 tane medikal var. Dünya borç içindeyiz. Baba yok, bir şey yok. Tek başına 4 çocuk bakıyorum ben. 4 çocukla geçiniyorum. Yani neyle geçiniyorsun? Aldığın bir Mustafa'nın bakım aylığı var. Bir de kızımın eğitim destek yardımı var. Onunla geçiniyorum. Yani kimseden bir fayda yok. Hayat vurdu bizi gidiyor. Ama şu çocuğu kurtarmam gerekiyor. Yaşatmam gerekiyor. Ölüme bırakamam yani. Devlet ölüme terk etti. Her gün bir çocuğumuz gidiyor. Şu anda 4 tane çocuk yoğun bakımda. SMA'lı bildiğimiz kampanya yürüten ama bilmediğimiz kim bilir daha kaç tanesi var. Biz bağış kampanyasını Ekim sonlarında başlattık. İşte bir 15 gün 20 gün bir yayın falan yapmadık kesinlikle. Biz her akşam Instagram'da yayın yapıyoruz. Mustafa'yı tanıtıyoruz. Yani sembolik ürünler satıyoruz. Mesela bu akşam yıldız satıyoruz. Yarın akşam nefes satıyoruz. Nefes topluyoruz Mustafa için. Böyle böyle bir 15 gün falan yapamadık. Çünkü sürekli televizyonlarda işte inanmayın kampanyalara, şudur budur diye laflar çıkınca bizim bağışlarımız tamamıyla kesildi. Ben bunun yanı sıra Kermes, canlı yayınlarda kermesler yapılıyor Instagram sayfalarında ama tabii biz bu sayfalarda satış yapamadığımız için doğru düzgün, yani alıcı bulamadığımız için ben her cuma ya da cumartesi günleri pazara tezgah kurup ürün satmaya başladım. Ürünleri gönüllü dostlar gönderiyordu. Yani bağış yapamayan ama elinde sıfır kullanılmadık eşyalar olup da bize vermek isteyenler adresimizi yolluyorduk. O şekilde bize gönderiyorlardı. Biz de onları satmaya başladık. Böyle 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 ilerlemeye çalışırken işte %5,5'a kadar geldik. Şu anda %5,5'uz ama zaman çok kısıtlı bizim için. Yani her geçen dakika bizim aleyhimize işliyor. Biz gözünün içine bakarken dünden beri solunum sıkıntısı yaşamaya başladı. Satürasyonu sürekli bir düşüyor bir çıkıyor. Hastaneye götürmek istemiyorum çünkü hastane bizim için en son aşama. Baktık başa çıkamıyoruz, olmuyor. Daha kötüye gidiyor durumu. Hastaneye o şekilde gidiyorum. Gerekli bütün müdahalelerini kendim evde, yani anladığım kadarıyla, bildiğim kadarıyla yapmaya çalışıyorum. Hastane süreci bizim için çok sıkıntılı. Çünkü hastaneye gittik mi SMA hastası dediğimiz takdirde çocuğu hemen hiçbir yani doğru düzgün anlamadan, dinlemeden, müdahalesi yapılmadan yoğun bakıma alıyorlar. Çünkü nedir? SMA hastası ölümcül bir hastalık. Yoğun bakım süreci bizim için bir ay, 1,5 ayı buluyor. Orada bütün kazanmış olduğu fiziki hareketlerini kaybediyor. Çünkü günlük hayatında her gün 1,5 saate yakın fizik tedavi alıyor özel olarak. Devlet bunu bile karşılamıyor artık. Yani bunu da karşılamıyor. Yok yani çaremiz. Bir yerlere mecburen sesimizi duyurmak zorundayız. Ha bu zamana kadar çok uğraştım duyurmak için ama başaramadım. Yani bir yerde kesildim kaldım. Yurt dışındaki bu Zolgensma tedavisi için gereken para şu anda 2 milyon 300 bin dolar. Yani 2 milyon 300 bin dolar gerekiyor. Evet, bu ilaç Türkiye'ye gelse üçte bir fiyatına gelecek ve bir tedavi parasına 3 çocuk tedavi olacak. Ama olmuyor. Orada daha pahalı şartlar. 6 ay orada kalmanız gerekiyor. 6 ay boyunca o çocuğun orada herhangi bir aniden gelişen komplikasyonlarına müdahale ediyorlar. Yapılması gereken bir şey varsa onu yapıyorlar. Mesela bizim evet 2 milyon 300 bin dolar istediler ama bizde ekstradan trakostomi ve gastro tüpü olduğu için bu parayı istediler. Çünkü bir müdahale gerekebilir. Boğazındaki trakostomisinin değişmesi gerekiyor. Bu bir özel ekstra gider. Tüpü patlasa bu ekstra bir gider. Bunlar hep bu tedavi masraflarının içinden kesilecek. 6 ay orada fizik tedavi görecek. Bu tedavi ücreti o paraya dahil.
Onun dışında zaten Zolgensma için bir dünya para alıyorlar. Yani mecburuz. Bir şans dahi olsa, yani binde bir şans dahi olsa biz bunu yapmak zorundayız. Biz buna mecburuz. Yani yarın bir gün çocuğum gözünü kapattığında keşke ben bunu yapsaydım, belki bunu başarırdım dememek adına ben şimdi bu savaşı veriyorum. Yani evet, diyorlar ki biz çocuklarımızı kobay olarak kullanmak istemiyoruz. İşte hayati tehlikesi var bu ilacın. Ya şu anda aldığımız bir ağrı kesicinin bile hayati tehlikesi var. Neye güveneceğiz? Neye? Aşılar getirdiniz. %100 garanti mi? Belki öleceğiz vurulduktan sonra. Belki ben birazdan bir antibiyotik alacağım, öleceğim. Belki çıkacağım, araba vuracak bana. Yani yaşayacağımızın hiçbir garantisi yokken bu dünyaya ölümsüz gelmedik ki. Ölecek dahi olsa benim çocuğum o tedaviyi de alsın. Hiç mi değilse yarın bir gün ah demeyeydim, keşke demeyeydim, hani bunu da yapsaydım demeyeydim diye benim buna yapma zorunluluğum var yani. Mecburum bunu yapmaya. Göz göre kaybedemem yani, göz göre göre. Valla ben kime el uzattıysam hep kapı duvar oldu bana. Yani kaymakamlığa da gittim. Bir kaymakamlıktan şöyle bir destek gördüm. Benim ortanca oğlum eğitim destek yardımı alıyordu. Fakat 3 yılı doldurduğu için bitti. Bir daha alamadık. O dönemde de biz Mustafa için bir cihaz almamız gerekiyordu ve valilik izni başlattık. O cihaz alacağımız zaman işte gene böyle gazetelere haber falan oldu. Ve Vali Bey, kaymakam Bey görmüş. Sosyal yardımlaşmadaki Tolga abiye gidin ilgilenin. Hani ne ihtiyacı varsa diyerekten. Onlar geldiler. Hani ne yapılması gerekiyor? Nasıl olacak? Ne olacak diye. Yapılması mümkün olmayan bir şey kızıma eğitim destek yardımı. Muratpaşa sosyal yardımlaşmada kızıma eğitim yardımı başlattırdılar. Bir onu alabiliyorum. Belediye başkanına gittim, Halil Bey'in yanına. O zaman öksürtme cihazı için gittim ama çocuğumun SMA hastası olduğunu, işte hani ayakta kalmak için çok zor mücadele ettiğimizi, eşimin olmadığını, ondan sonracıma 4 çocukla ortada kaldığımı, hani ki ben bu eve yeni taşındım. Bu daha önceki evim bundan daha kötüydü ve içinde yaşanılmayacak haldeydi. Böcekler, fareler cirit atıyordu. Öyleyken bile yardımcı olun, hani evimi bari değiştireyim, çocuğum daha rahat bir ortamda yaşasın diye başvuru yaptığımda sana ayıracak bütçemiz yok, biz bu işin neresindeyiz diyerekten beni geri gönderdi. Olsun, sağlık olsun. Belki o an için kafası meşguldü, başka bir şeye takılmış da olabilirdi. Yani belki benim derdimin ne olduğunu anlamıyor da olabilirdi. Evet, ben öksürtme cihazı için gittim. Hani en azından benim elimde valilik iznim var. Hani iş adamlarına ya da ne bileyim esnafa bir duyuralım, bu parayı toparlayalım günü geçmeden diyerekten başvurmuştum. Bu şekilde bir yanıt aldım. Beni bu şekilde geri çevirdiler. Ondan sonra da bir daha kimseye hani gidip de bir şey istemek zaten çok zorumuza gidiyor.
Kapı çalmak. Ama ne yapalım dedik. Bir daha kimseye gidemedim. Çünkü çocuğu bırakıp da çıkacak hiç imkanım yok. Anca işte böyle gelen olursa. Aksu MHP İlçe Başkanlığı Hasan Bey destek olacaktı. Maalesef oradan da bir şey çıkmadı. Hasan Efe'den. Yani hayat yaşayabildiğiniz yere kadar düşmeye görün. Düştünüz mü maalesef ki bir tekmede vuran dışarıdan geliyor.